Efendim şimdi kuraklık dosyasını açmış bulunmaktayız. Sizi bir yakışıklıyla tanıştıracağım. Canım arkadaşım İrfan Donat stüdyomuzda. Bizim editörlerimizden çok değerli bir gazeteci arkadaşımız. İrfan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bu kuraklık dosyasını İrfan'la beraber açıyoruz Bloomberg HT ekranlarında. Seni burada ağırlamak benim için ne kadar büyük bir onur, onu da belirteyim hemen sana.
Benim için de öyle.
Telefon hattımızda da Ali Ekber Bey var. Ali Ekber Yıldırım, Dünya Gazetesi yazarı, biliyorsunuz tarım konusunda Türkiye'nin ilk akla gelen ismi. Ali Ekber Bey nasılsınız? Sizi çok özledim. Uzun zamandır beraber yayın yapmamıştık.
Evet, iyi yayınlar diliyorum Aslı Hanım.
Çok teşekkürler.
Size de İrfan Bey'e de. İrfan Bey'i ben Twitter'dan takip ediyorum.
Aa, değil mi? Değil mi İrfan şimdi?
Gerçekten çok duyarlı, çok önemli haberler veriyor.
Evet.
Ben de çok memnun oldum.
Şimdi ben sizi biraz bekleteyim mi? Biraz İrfan'la beraber sizden azıcık rol çalalım mı?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Tamam, sizi hatta bekletiyorum çünkü ne konuştuğumuzu duyun istedim. O yüzden erken bağlanmanızı rica ettim ama önce bir İrfan Donat'a soralım.
Evet.
Şimdi dinledin az önce ABD eylem planını açıkladı.
Evet. Evet.
Obama da tedirgin, ABD tedirgin. Biz burada her gün hop oturup hop kalkıyoruz. Petroldü, gıda fiyatları derken. Türkiye'de bizim ne riskimiz var İrfan? Var mı risk?
Şimdi şöyle, kuraklık riski aslında Türkiye dahil küresel anlamda etkili olacak.
Hı hı.
Buna Amerika dahil, Brezilya dahil. Tabii Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde bu etki daha fazla görüleceği için Obama hükümeti kamuoyunu en azından sakinleştirmek adına bir eylem planı açıkladı. Türkiye'de de bu risk var. Son günlerde yağışlar olsa da birkaç gündür riskler devam ediyor.
Hı hı.
Çünkü meteoroloji verilerine göre 1 Ekim 2013, 31 Ocak 2014 tarihleri arasında, yani son 4 ayda yağışlar ortalama %24 oranında azaldı.
Hı hı. Evet.
Bir önceki yıla göre azalma oranı %40.
Oo.
Şimdi kamuoyu daha çok olayın meteorolojik kuraklık dediğimiz bölümüne odaklanıyor.
Hı hı.
Yani işte yağmur yağmıyor, su kıtlığı yaşayacağız mı diye bir kaygı var.
Hı hı.
Ama bir de bu olayın tarımsal kuraklık ve hidrolojik kuraklık boyutu var. Tarımsal kuraklık dediğimiz konu toprağın yeteri kadar yağış ve nem almaması nedeniyle üretimde yaşanacak kayıp ki bu gıda fiyatlarına olumsuz yönde yansıyabilir.
Hı hı.
Hidrolojik kuraklık ise yeryüzü ve yeraltı sularındaki yeterli suyun kazanılamaması sebebiyle sulama, enerji, bu ayrı bir risk.
Yani sulama yapmak için suyun mesela. Hı hı.
Yani o yüzden olaya bakarken bu üç boyutu da değerlendirmekte fayda var diye düşünüyoruz.
Şimdi biz bu boyutlarını değerlendirirsek eğer Ali Ekber Bey, yani rekolteye yansıması ne olur, tarım politikalarına yansıması ne olur ve hakikaten biz ya düşünmek dahi istemiyorum ama korkarak bir vatandaş sorusu soruyorum. Yaz ayları geldiğinde yandım Allah der miyiz?
Evet, büyük bir olasılıkla diyeceğiz. Çünkü Biraz önce İrfan Bey'in çok güzel anlattığı gibi Amerika aslında bu tür kuraklığa, bu tür doğa felaketlerine diyelim hazırlıklı ve buna göre önlemler alıyor. Türkiye aslında Türkiye'nin de bir eylem planı var. Eylem planımız yok değil. 2013-2017 Türkiye'de kuraklık eylem planı hazırlandı. Ama biz genellikle planları iyi hazırlarız. Bunu uygulamada sıkıntılarımız var. Ayrıca her ilin kendisi Gıda Tarım İl Müdürlükleri tarafında hazırlanmış eylem planları var. Yani planlarımız çok ama eylemimiz ne yazık ki pek yok. Burada baktığımızda tabii ki şu ana kadar kuraklık Türkiye'de ağırlıklı olarak, yani siz bunu gündeme getirdiniz, çok teşekkürler. Ağırlıklı olarak İstanbul'un su sorunu üzerinden tartışılıyor. Yani tarımsal kuraklık çok az konuşuluyor. İşte Sayın Bakan, Tarım Bakanı Mehdi Bey zaman zaman bunu gündeme getiriyor, endişeli olduklarını söylüyor ama benim üretici bölgelerinde üreticilerle yaptığım konuşmada şu dönem tabii ki tam şey değil ama böyle mısır ekimi falan yapılan yerler var. Herkes bir endişeyle acaba ne ekelim? Yani su olacak mı olmayacak mı?
Evet.
Üretimi daha üretim aşamasında da etkileyecek. Hani kışlık buğdaylar ekildi bir belli bölgelerde bu filizlenmedi.
Hı hı.
Filizlenenler şimdi acaba bu soğuk havalar başlıyor burada yanar mı gibi endişelerin yanında bir de üretim aşamasında daha tarlaya tohumu atarken acaba ne ekelim, su olacak mı olmayacak mı?
Hı hı.
Bunun endişesi var. Dolayısıyla burada yaşanacak bir sıkıntı mutlaka bizim soframıza yansıyacak. Bir, verim eksikliğinden dolayı yansıyacak. İki, verim eksikliği yani üretim az olacağı için fiyat olarak yansıyacak.
Evet.
Ama bunun yansıması mutlaka olacaktır.
Çok kısa bir dakika içinde toparlamanızı rica etsem ben Ali Ekber Bey. Anladığım ABC planları yok. Artı bununla beraber çiftçi de merak ediyor ne ekeceğim diye. Öyle bir aslında bir proje plan da yok. Yani sen şunu ek, sen de bunu ek denmiyor. Sonuç itibariyle orta ve uzun vadede biz kendi başımızın çaresine bakarken ne yapmamız gerekiyor? Çok kısaca alabilir miyim?
Tabii çok kısaca şunu söylemeliyim ki birincisi yine İrfan Bey söyledi. Bu kuraklık sadece Türkiye özgü bir olay değil. Dünyanın pek çok bölgesinde yaşanıyor. Dolayısıyla birincisi bizim Türkiye olarak bir hani kendine yeterliliği hep böyle küçümseriz ya, kendimize yeterli olacağız.
Evet.
Ürettiğimiz ürünleri bir yıl sonra kuraklık olacak veya başka sıkıntılar olacak gibi belli bir stok müessesesi, stok kurumumuzun olması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun desteklenmesi gerekiyor.
Yani üretim fazla diye bundan şikayetçi olmayacağız. Onu söyleyeyim.
Evet.
Daha da önemlisi suyu verimli kullanacağız.
Evet.
Sadece evde diş fırçalarken değil, tarlayı sularken de suyu verimli kullanacağız.
Ali Ekber Bey, çok çok teşekkür ediyoruz. Suyu verimli kullanacağız diye kapatıyoruz. İrfan Donat'a hemen dönüyoruz. Adam ekonomi muhabiri tabii, editörü. Hemen soracağız, bunun maliyeti ne olacak bize?
Şimdi aslında bunun maliyeti aslında birçok sektörü ilgilendiriyor. Ama öne çıkan iki sektör var. Bunlar gıda ve enerji. Şimdi Türkiye'nin iklim haritasına baktığımız zaman kuraklıktan en çok etkilenebilecek bölgelerin başında Orta Anadolu ve Akdeniz geliyor. Diğer bölgelerde mutlaka etkisi olacaktır ama öne çıkanlar bunlar. Şimdi bu bölgelerde de daha çok buğday, arpa, yulaf, mısır gibi temel gıda ürünlerine yansıyacak olan ürünler yetiştiği için bir ürün aynen ürün kaybından dolayı gıda fiyatları ister istemez bir baskı altına girecek.
Bak haritamız da orada.
Fiyatlarda bir baskı oluşacak. İşte bu tür ürünler, yani bahsettiğim buğdaydır, arpadır, bunlar aynı zamanda hayvancılık için de temel girdi ürünleri. Yani bu da ne demek? Et ve süt fiyatlarında da önümüzdeki dönemlerde bir artış söz konusu olabilir. Bunların hepsinin tabii enflasyona bir yansıması olacak.
Tabii.
Şimdi normalde Türkiye'nin enflasyondaki avantajlarından bir tanesi ucuz tarım ülkesi olma özelliğiydi. Bu da tehlikeye giriyor bu risklerden dolayı. Tarım üretiminde %13,5'i aşan bir yıllık fiyat artışıyla birlikte 2014'te gıda fiyatlarının enflasyonu yukarı çekme riski var. Bir de gıda ürünleri spekülasyona çok açık biliyorsun. Hani yakın zamanda nohut, patates, kuru fasulye, pirinç gibi ürünlerde bir takım yukarı yönlü hareketler yaşandı.
Evet.
Zaman zaman ette bunu biz görüyoruz. Bu da aynı zamanda ithalatı gündeme getiriyor dönem dönem. Yine öyle bir 2014'te bu konuyu duyabiliriz. Ancak burada da yüksek kurdan dolayı ithalatta kur geçişkenliği riskini göz ardı etmemek lazım.
Bunu göz ardı etmeyeceğiz. Suyumuzu doğru kullanmayı da göz ardı etmeyeceğiz. Paramızı idareli kullanmayı da göz ardı etmeyeceğiz. Hiçbir şeyi göz ardı etmeyeceğiz. <laughs> İrfancığım sağ ol. Çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.